Merhaba arkadaşlar, Tayfun Gozunden kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizinle Turkish Airlines Euroleague 11. haftasını tam 3 dakika içerisinde değerlendireceğiz. Şimdi eğer hazırsanız 3 dakika saymamıza başlıyoruz. Evet, başlıyoruz. Konuşacağımız ilk konu CSK Real Madrid maçı. Bu maçın son anları inanılmaz olaylara sahne oldu. Öncelikle Mike James vardı sahnede. 2.6 saniye kala el üstü attığı üçlükle N1 yaptı. O tam bir zırdeli ama çok yetenekli bir zırdeli. Tam benim kalem bir adam. Kendisine buradan kocaman bir alkış yolluyoruz. Walter Tavares ise inanılmaz bir acemilik yaparak takımının 3 sayıya ihtiyacı olmasına rağmen 2 sayılık bir atışla sayı yaptı. Tez zamanda kendisinin NBA oyuncusu J.R. Smith'le akrabalığının araştırılmasını talep ediyorum. Evet, bir diğer madde. Dediğim çıktı. Jordan Loyd, Jordan Loyd. Biliyorsunuz kendisini ne kadar eleştirdiğimi, bazı konularda ne kadar beğenmediğimi hep anlatmıştım size. İşte tam eleştirdiğim gibi oynayınca, belki de yani kendi normal oyununu oynayınca Kızıl Yıldız Anadolu Efes'ten fark yedi. Yani kısacası takke düştü, kel göründü. Fenerbahçe Beko, Valencia basketbol karşısında tam bir Obradoviç basketbol oynadı. Hücumda herkesin eline top değdiği, süreyi sonuna kadar kullanarak sabırlı hücum eden bir Fenerbahçe izledik. Bir Fenerbahçe Beko vardı sahada ama sadece 36 dakika. İşte o son 4 dakika var ya, yine eski tas, eski hamam, yallah tazyik moduyla bir basketbola dönülünce resmen aldığı maçı hediye etti rakibine Sarı Lacivertliler. Evet, Nemanja Nedovic sonunda Fenerbahçe dışında bir rakibe daha patladı ve bu patladığı maçta da takımının galip gelmesini sağladı. Panathinaikos'a maç kazandırdı. Bu defa beyefendinin kurbanı Alman temsilcisi Bayern Münih oldu. Evet, hafta başlarken ligin son sırasında bulunan Asvel ligin tepesindeki Barcelona'yı sahasında yeniverdi yahu. Yani <laughs> inanılmaz bir şekilde, hem de öyle böyle değil, farklı bir şekilde yendi. Yani şu başlığı belki kullanabiliriz. Asvel rakibini barcaladı. Evet, ligin son sırasındaki bir diğer takım Alba Berlin ise yine garip bir sonuca imza atarak sahasında Khimki'ye patladı. Maçı farklı kazanan Alman ekibinde yıldız kimdi biliyor musunuz? Hani şu sezon başından beri ortalıkta görünmeyen Luke Sikma. Kendisine hoş geldin demekten başka çaremiz kalmadı. Bu sezon aramıza katılmaya karar veren bir diğer oyuncu ise Malcolm Delaney oldu. Tel Aviv'de Maccabi karşısında uzatmalara giden maçta game winner sayıyı atarak takımına maçı kazandırdı ve önemli bir deplasman galibiyeti hediye etti. Ona da tekrar hoş geldin diyelim. Shavon Shields ise takımında, yani Milano'da baktı ki takımındaki uzunlardan bir hayır yok. Ben bu işin üstesinden gelirim kardeşim diyerek pota altında sazı ele aldı ve İsrail'de Tel Aviv'de tam 11 rebound çekti.
Haftanın rebound kralı oldu bu oyuncu biliyorsunuz. Ve bu oyuncu bu maça kadar rebound ortalaması kaçtı biliyor musunuz? Sadece 3.7. Ve farklı bir haberi daha size vermek istiyorum. Bence bu da haftanın önemli olaylarından bir tanesiydi. Fenerbahçe Beko Wall of Fame uygulamasına geçti. Fenerbahçe Beko'ya hizmet etmiş olan oyuncularına verdikleri plaketler ve çeşitli ödüllerle onları onore edip Wall of Fame'de adlarını sergilemeye karar verdi Sarı Lacivertliler. Biraz NBA'yi de andırsa da gayet de güzel bir uygulama. Onları da buradan tekrar bu fikirleri için tebrik edelim ve bu haftanın 3 dakikasını da böylece tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bir yayının daha burada sonuna geldik. Size Turkish Airlines Euroleague 11. haftasını tam 3 dakika içerisinde özetlemeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tür yayınların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. YouTube Tayfun Gözünden. Ayrıca yine sosyal medya hesaplarımda Facebook, Twitter ve Instagram'da beni Tayfun Gözünden hesabımdan takip edebilirsiniz. Orada da güzel paylaşımlar, son dakika haberleri geçmeye çalışıyorum sizlere. Bunun dışında daha detaylı analizler, maç yazıları görmek isterseniz de o zaman da blogumu ziyaret etmenizi tavsiye ederim. tayfungozünden.com. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.